Hepinize merhabalar arkadaşlar. Forum Sayfa Cevapları YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle 3. sınıf Türkçe 255, 256, 257, 258 ve 259. sayfaları işleyeceğiz. Konumuz hapşu. İlk sorumuzdan başlayalım. Sağlık ve spor arasında nasıl bir ilişki vardır? Sağlık ve spor günlük hayatımızda sürekli olarak bir arada ilerleyen ve dikkat etmemiz gereken iki ünsüz olarak ifade edilir. Sağlıklı bir beden yapısına kavuşmak için ilk olarak dengeli ve düzenli beslenmeli. Dengeli ve düzenli beslendikten sonra da vücut yapısının tam olarak oturabilmesi amacıyla spor yaparak beden yapısında en üst seviyeye yükseltilmesi ve bu sayede hem vücut yapımızın hem zihin yapımızın en iyi şekilde ayarlamamız gerekir. Sonuç olarak sağlık ve sporun bir arada giderilmesi ve bu sayede gelecek hedeflerimiz için en iyi vücut yapısına ve zihin yapısına sahip olarak hayat içerisindeki hedeflerimize ulaşmamız gerekir. Hastalanınca iyileşmek için neler yaparız? İyileşmek için en önemli ilaç dinlenmektir. Doktorumuza gidip muayene olmalıyız. Doktorumuzun bize verdiği ilaçları doğru bir şekilde kullanmalıyız. Evde bulduğumuz her ilacı kesinlikle içmemeliyiz. Meyve tüketimine önem vermeliyiz. Özellikle C vitamini, mandalin, portakal gibi. Sarımsak gibi antibiyotik özellikleri olan sebze ve bitkiler tüketmeliyiz. Bitki çayları içmeliyiz. Buhar makinemiz varsa eğer buhar tedavisi yapmalıyız. Annelerimizin yaptığı faydalı şifalı yemekleri yemeliyiz. Kelimelerin anlamlarını tahmin edip yazınız. Yeni öğrendiğiniz kelimeleri, sözlükleri defterinize ekleyiniz. Hasret, bir şeye karşı duyulan özleme hasret denir. İlaç, hastalıklardan kurtulmak amacıyla doktorlar tarafından verilen maddelere ilaç denir. Nezle, solunum yollarında var olan soğuk algınlığına nezle adı verilir. Anne ve babası çocuğuna hep ne söylermiş? Terliyken su içme. Çocuğa kim kızmış? Doktor amca çok kızmış. Hasta olunca çocuğun günleri nasıl geçiyormuş? Neşesiz geçiyormuş. Çocuğun iyileşmesi için doktor ona ne vermiş? İğne ve ilaçlar vermiş. Dinlediğiniz şarkının konusunu ve ana duygusunu belirleyiniz. Şarkının konusu hastalık. Şarkının ana duygusu da hastalık nedeniyle duyulan üzüntü. Şarkıya uygun iki başlık bulunuz. Nezle oldum, şifa olacak, nasıl iyileşmeli gibi başlıklar olabilir.
Hastalanmamak için hangi önlemleri almalıyız? Beden sağlığını korumak ve hastalanmamak için sürekli olarak kişisel bakımımıza önem vermemiz gerekir. Hastalanmamak için bir kişinin sürekli olarak 6 aylık periyotlarla doktora gitmesi gerekir. Ayrıca spor yaparak beden sağlığının korunması, dengeli ve düzenli beslenerek de vücut ve zihin sağlığının en üst seviyeye çıkarması da gerekmektedir. Günlük hayatımızda sürekli olarak dişlerimizi fırçalamalıyız. Ayrıca yemekten önce ve yemekten sonra ellerimizi ve yüzümüzü yıkamalı, fırsat buldukça da banyo yaparak beden sağlığımızı korumalıyız. Görsellerdeki olayların oluş sırasına göre bir hikaye yazınız. Evet, kız hasta olmuş, doktor gelmiş eve. Sonra iyileşmiş, arkadaşları da onu ziyarete gelmişler. Çocuk ilk olarak hastalanır, annesi ona sıcak çorba verir, ardından doktor gelerek çocuğun iyileşmesi için tedavi eder. Çocuk iyileşir ve arkadaşları geçmiş olsun için onun yanına gelirler. Yaz tatilinizde neler yapmayı planlıyorsunuz? Ben yaz tatilinde deniz üzerinden teknelerle turlara katılıp gemilerle gezmek, koylarda denizlere girmek, su altını keşfetmek istiyorum. Sonrasında güzel bir otelde dinlenmek ve aktivitelere katılmak istiyorum. Umarım yazın her şey istediğimiz gibi olur ve planlarımızı hayallerimizdeki gibi gerçekleştiririz. Daha sonra bir haftalığına İstanbul'a gitmeyi istiyoruz. Orada görmek istediğimiz bir sürü tarihi yer var. Galata Kulesi, Taksim, Kız Kulesi, Sultanahmet Meydanı gibi birçok gezip görmemiz gereken yerler var. Evet, konumuz bu kadar arkadaşlar. Aklınıza takılan sorular varsa yorum kısmından bizlere yazabilirsiniz. Forumsayfacevapları.com sitemizi de aşağıdaki linke tıklayarak bizi ziyaret edebilirsiniz. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Hepinize iyi günler.